Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte Arsenal Liverpool maçındaki duran top analizini yapmaya çalışacağım. Evet, duran toplar atak yapmakta zorlanan, geriye yaslanan takımlar için e, önemli olmuştur. Burada ilk pozisyonda gördüğünüz gibi Arsenal oyuncular offside'de yer alıyor. Liverpool oyuncular düz bir şerit halindeler. Duran top kullanılıyor. Burada bir oyuncu daha var. Diğer pozisyona baktığımızda hızlı bir şekilde ilerlendiğinde öne doğru koşuları var buradaki Arsenal oyuncuların. Ve bu koşuyla birlikte hemen her şey saniyesinde gerçekleşiyor zaten. Burada eşleşmeler tamamlanıyor ve tek oyuncu boşta kalıyor Arsenal'da. Bunu araya doğru bir koşu. Buradaki oyuncu zaten burada olmasının sebebi e, burada dikkati dağıtmak, buraya bakması. Burada araya doğru atılan bir pas. Ve tek pasla gördüğünüz gibi ceza sahası içine geliniyor. Burada boşta kalan bir oyuncu direkt topla buluşuyor. Tabi pozisyon golle sonuçlanmadı. Ama dediğim gibi atak yapmakta zorlanan bir takımlar için duran toplar her zaman etkili olmuştur. Köşe vuruşları, kornerler, hatta kaleci vuruşları da dahil. Yeniden incelediğimizde şu anda offside'de yer alıyorlar. Saniyesinde öne doğru bir koşu, ardından çaprazlamasına Havertz'in koşusu, ara pası direkt dikine oynanan bir pas. Ardından içeri doğru çevrilen topta golle sonuçlanmadı ama dediğim gibi duran toplar her zaman etkili olmuştur. Takımın moral motivasyonunu da yerine getirir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.